Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahil azim. Ve bihamdihi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Değerli müminler, <clears throat> Cumamızın güzelliğini yaşamayı Allah bu vakte kadar nasip etti. İnşallah gecemiz de güzel geçer. İnşallah. Aslında güzel bakmak lazım hayata. Çünkü insanın <clears throat> gözündeki gözlük vardır. Eğer gözündeki gözlüğün camında bir leke varsa, nereye bakarsa baksın her yeri lekeli görür. Leke gördüğünde değil, <clears throat> camındadır. Camı silmek lazım. İşte insanın da bu vermiş olduğu Rabbimizin görme kabiliyeti, yani basar. Mesela Allah-u Teala'nın özelliğidir, basar. Ama ola ki her şeyi gören, karanlık gecede siyah bir taşın üzerinde kara bir karınca yürüyor, onun adım atışını görür Allah-u Teala. <clears throat> Bu özellikten Allah yarattı, bize de vermiş. Biz de görüyoruz, bakıyoruz bakalım. Yalnız biz her baktığımızı görüyor muyuz bilmiyoruz. Bakmak ile görmek ayrı bir şey. Allah bizi baktığı zaman görenlerden eylesin. İnşallah. Bir kafamızda gözler var, görüyoruz. Bir de gönlümüzde gözler var. Gönül gözleri. Zaten Allah da Kur'an'da öyle haber verir. Asıl kör olan diyor, o kalpteki gözlerdir diyor. Evet. O kapalı olursa tamam. Olaydan iz çıkartamaz, ders çıkartamaz. Bakar geçer. Bakar geçer. O zaman da kazananlardan değil, hep kaybedenlerden olur. Çünkü Allah Celle Celaluhu mümin için ben onun velisiyim diyor. Bakın yani veli, dost. Hiç insan dostuna zulmeder mi? Asla. Hiç dostuna üzülmesi ister mi? Yine asla. Biz kendi kendimize ediyoruz bazen. Fakat kendi kendimize ettiğimizde de kaybettiğimiz yer hemen karamsarlık oluyor. Bazen problemin tam çözüm noktasına gelirsin, geri dönersin, kaybedersin. Yani tam belki bitme noktasıydı orası. Sabrının mükafatı devam ettin ettin. Örnek veriyorum. Belki yarın yeni bir gün başlayacaktı. Bugünden dönüp gidiyor. İşte bırakmak. Vazgeçenler kaybedenlerdir.
Bırakmamak lazım. Niye? Çünkü sen istemişsin. Bir şey yapıyorsun, gayret ediyorsun. Allah haber verdi sana. Gayretinin mükafatını muhakkak verecek Allah-u Teala. Böyle vaat etti Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah la yuhliful mi'ad. Kur'an'ın ayeti kerimesi. Muhakkak ki şüphesiz ki o Allah bir şeye vaat ettiyse vaadinden dönmez. Allah söz verdi. İşte Allah sözünden döner mi? Ama biz o sözün gerçekleşecek olduğu zamanı bilmiyoruz. Ne gibi? Yani insanın bir yılında 4 tane mevsim vardır yani. Bunun ilkbaharı, yazı, sonbaharı, kışı. Bir insan, örnek verelim şimdi. Dünyaya başka bir yerden geldi. Geldiği anda mevsim kış. Eyvah dedi ya. Bu hayat yaşanmaz dedi. Efendim sabredemedi, tekrar geldiği yere gidecek. Bekleseydi kış bitecek, arkasından efendim bahar gelecekti. Bilmediği için. Kış ne kadar şiddetli olursa olsun kışın şiddeti ne zamana kadardır? Efendim Nisan ayına kadardır. Biter. Yaz ne kadar sıcak olursa olsun onun sıcaklığı en fazla efendim Eylül'ün sonu, Ekim'in başına kadardır. Bitiyor yani. Gece ne kadar karanlık olursa olsun karanlığın bitme noktası sabah güneş doğuncaya kadardır. Bu kadar. Hayat da böyle. Bazıları efendim öleyim de kurtulayım diyor. Sanki ölünce kurtulmak var. Biliyor musun öldükten sonra senin neyin beklediğini? Allah korusun. Bu nedenle insanoğlu anı yaşamanın derdinde olmalıdır. Çünkü unutmasın, yarın olacak olan şey bugün olmaz. O yarın olacaktır. Bugün olacak olan şey de yarına kalmaz. Bugün muhakkak olacaktır. Yani yaşanan yaşanacaktır. Evet, yaşanan yaşanacaktır. Çünkü Allah-u Teala buyuruyor Bismillahirrahmanirrahim. Eğer siz iman ederseniz ve şükür ederseniz Allah size niye azap etsin? مَا يَفْعَلُ اللّٰهُ بِعَذَابِكُمْ اِنْ شَكَرْتُمْ وَآمَنْتُمْ وَكَانَ اللّٰهُ شَاكِرًا عَلِيمًا. Allah böyle buyurdu. Ve şakiran alime. Allahu Teala kulun şükür edişini en iyi bilendir. En iyi bilendir. Ve onun ayeti yine nasıl? Artırırım diyor. Şükür edersen artırırım diyor. Bugün bir kardeşim emekli olmuş daha. Hemen isyan edercesine lan diyor, verilen paraya bak diyor. Bu kadar diyor para diyor.
Yazık. Dedim bak kardeşim, senin şu anda emekli olarak bugün aldığın bu para birilerinin belki hayalidir. Niye biliyor musun? Sen artık bundan sonra hiç çalışmadan bu para sana gelecek. Sana hiçbir şey kesilmeyecek. Evet. Eğer sen buna nankörlük ediyorsun şu anda, bu para bunun 10 katı da olsa sana yine yetmez. Çünkü sen şükretmiyorsun. Eğer şükredersen Allah sana ummadığın yerlerden bereket verir. Bereket böyle bir şey. Bereket böyle bir şey. Çünkü o gözde gözükmez. O Allah tarafından yaşatılır. Yaşatılır. Allah imkanlar verir. Sana birilerini tanıştırır. Birilerinin tanışmasıyla sana vesileler gelir. Sana kapılar açılır. Ama bu işte ve kânallâhu şâkiran alîme ayeti kerimesini bilmemekten kaynaklanıyor. Bilmiyoruz ki yarınlarda neler olacak. Bazen biri gelir senin hayatını değiştirir. Bak biri gelir bir gün senin hayatını değiştirir. Geçen bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir adam sırf yaptığı şey baston yapıyormuş. Baston, asa. Yıllardır da yaptığı iş başka bir iş yapmazmış. Ama dermiş ki Allah'ım sen mülkün sahibisin. Acaba benim de bir gün iyi günler, varlıklı günlerim olacak mı? Yani evine ancak ekmek götürebilen bir insan böyle. Şimdi bir gün birisi gelmiş ona Katar'dan gelen birisi ile tanıştırmış. Demiş ki ben bir asa istiyorum ama demiş şuralarda şurada altın olacak, altın. Demiş olur yaparım. Yeter ki malzeme olsun, tamam. Yapmış. Adam beğenmiş. Hadi ondan sonra hadi efendim Katar'a şimdi sürekli asa yetiştirme zaman yetmiyormuş. Ve o kadar da çünkü bazı insanlar için bu kaç para diye sorulmaz. Hani kim insan bu parayla nasıl geçinirim diye uğraşır. Kim insan da nereye ne para harcasam diye uğraşır. Yani para birilerinde sınırlı, birilerinde sınırsız. Birileri para harcamak için yer arar. Ve şu anda adam almış başını gitmiş. 6 ay içerisinde insan hayatı değişmiş bir anda. Buyur. Her iş için böyledir yani. Bilemeyiz. Karamsar olan insan kaybeder. Ve birilerinden bir şey beklentisi olan insan Allah onun beklentisiyle baş başa bırakır. Niye? Çünkü Allah ne diyordu? Ey kulum sana rızkı ben veriyorum. Rızkın sahibi Allah'tır. Kimi insanlar vardır böyle ne gibi biliyor musun? Tavuk gibi. Bazı tavuklar bazı yerde yemlenir, gider yumurtayı başka yerde yapar.
Evet. Bak, köpek dediğimiz hayvandan ders almak lazım. O mübarek hayvan eğer birisinden bir yiyecek aldıysa tamam, asla ona nankörlük yapmazmış. Peki biz bugüne kadar kimden rızık aldık? Kime el açtık? Buyur. İşte Allah burada rızkı veren, yani rezzak olan Allah kulu bir kişiyi kendisini bırakıp da birilerinden medet bekliyorsa, birilerinden beklenti içine giriyorsa, işte o olmazsa benim işim olmaz. Aman bu olmasaydı benim işim zaten olmazdı. Bunların tümü Yüce Allah'a karşı söylenen çok büyük günah sözlerdir. İşte Allah'ı unutup da birilerinden medet bekleyen, yok babasından, yok ondan, yok bundan, yok falancadan. Allah der ki, hadi bakalım o zaman. Sen beklediklerinden bekle. Verebilirlerse versinler. Şöyle şöyle bitiriyorum. Dahhak diye bir büyük alim var, felsefi bir alim. Onun bulunduğu bir ortamda böyle güçlü, kuvvetli ama kibir sahibi birisi sohbet esnasında bir sinek geliyormuş, adam kovalıyor. Sinek yine geliyor, adam yine kovalıyor tekrar. Bıkmış sinekten. Demiş ki, ya demiş, Allah demiş, bu sineği niye yarattı demiş ya. Şuna bak demiş, mikrop, pislik gibi sözler söylemiş. Dahhak isimli alim, işte senin gibi kibirlere acizliğini öğretmek için demiş. Bak, bir sinekle mücadele ediyorsun, başaramıyorsun. Bak sinek, bir sinek seni mahvediyor. Çünkü Nemrud'u da bir sinek mahvetmişti. Allah Kur'an'da haber verir. Yani senin kibrin neye? Allah korusun. Bu nedenle insanın kendisine el açtığı Allah'tan gafil olmaması gerekiyor. Verenin kim olduğunu bilmesi gerekiyor. Veren vermeyi en iyi yapar. Ve onun vakti vardır. Vakti. Belki efendim tam cuma günüdür. Sen beklersin hafta başına cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Tamam ya bu iş yok, olmuyor bu iş deyip bırakıverirsin. Oysa bir gece daha sabretseydin öbür gün senin isteğin olacak. Allah muhafaza etsin. Rabbim bizi ümidini kaybedenlerden değil, daima ümit içerisinde olanlardan eylesin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.